Kompresle veya buharla yumuşattığımız sakalı şimdi köpükleyerek daha bir yumuşatarak sakalımızı alıyoruz tahriş etmeden.
Devam değil mi?
Kuaförlerde de artık köpük tavsiye ediyoruz. Çünkü hijyen açısından fırçaya göre daha hijyeniktir. Bunu da hazırlarken yine sıcak suyla hafif, çok kıvamını bozmadan yumuşatıyoruz. Evet, köpüğümüzü sürdük. Çok sert sakallarda, yani çok aşırı böyle sert sakallarda köpük sürüldükten sonra da böyle bir dakika beklenebilir. Hani nemini, kremini iyice cilde geçirsin diye. Buradaki dikkat etmemiz gereken şey de jiletin ve usturanın hijyenin olması. Kullanılmamış olması ve bir kere çıkarıp atılması gerekiyor. Buradaki dikkat etmemiz gereken şey de tıraş ederken ve olunurken sakal yönüne doğru jileti kaydırmamız gerekiyor. Tahriş olmaması için. Eğer sakal yukarı doğru çıkıyorsa onu aşağı doğru almak ertesi güne tahriş olarak size geri dönebilir. Tıraştan sonra kontrolümüzü yapıyoruz kalan var mı diye. Yaptıktan sonra tıraşı bitiriyoruz ve yüzünü yıkamaya geçiyoruz. Yıkadıktan sonra cildin ihtiyacına göre krem sürerek uygulamamızı bitiriyoruz.